Misafir Karşılama Mesleki Eğitimi sertifika programındayız. 5 gün süren eğitimi başarıyla tamamlayan 15 kursiyerimiz oryantasyon süreçlerinde de kendilerine desteğimizi devam ettireceğiz.
Gençlerimizi istihdam etmek için bu yola çıktık. Bu projenin devamı olacaktır ve sağlık neferlerine katkıda sağlayacak.
Güzel bir proje oldu bizim için. İstihdama katkıda bulunmak bizim için çok kıymetli. İlk mezunlarımızı verdik. İlk mezunlarımızla belki de hastanemizde kariyer hedefinde buluşacağız.
Öncelikle eğitmenlerime ben çok teşekkür ediyorum. Bize çok şey kattıklarını düşünüyorum. Buranın benim için bir başlangıç olduğunu düşünüyorum. Çok teşekkür ederim herkese.
Güzel geçti. Bir haftalık bir eğitimimiz oldu.
Kariyer hayatım boyunca bana çok fayda sağlayacağını düşünüyorum. Gerek hastanelerde gerek farklı bölümlerde. Bana çok şey katacağını düşünüyorum.
Gerçek duygularla yaklaştılar bize. Onlar da bu yollardan geçtiği için. Mutluyum.